Audio'ya gelsene.
Niye?
Audio'ya gelip şu voice chat'i kapatsana bir önce. S**eceğim şimdi. Yumruklayacağım seni. Ama cidden yumruk atmam.
<laughs>
Yanlışlıkla. Ya da yanlışlıkla değil de canının gideceğini düşünmemiştim.
Gerizekalı. Gel sana bir tane vurayım mı, ödeşelim. Bunu kudumu kuzu.
İşte bu lan. Ama böceği öldürmem.
Ama niye böyle bir şey yaptın?
Ne bileyim yeriz diye.
Evet lan. Ben böcek yemem baba.
Ha bu tuşa basılıyor lan gel.
Hangi tuşa lan?
Bilmiyorum burada ne bu?
Baba her bulduğumuz tuşa basmasak mı?
Aa sinek uçuyor. Amına kodumun çocuğu. İşte bu lan.
Oh.
<laughs> Ama yumruk atmaya çalışıyor.
Oraya da yumruk. <laughs> Oraya da yumruk atarım baba. Ben de böyle bir herif.
Oha lan yukarı baksana. Ev mev görünüyor.
Aha.
Gel lazerin olduğu yere gideceğiz galiba. Şu tarafta. Bunları kafasına taşla vurmam var o zaman.
Oğuz. Acil gelsene buraya bir.
Bu ne? <laughs>
Karınca. Adama bak.
Karıncalara saldırma sakın. Sürü olarak geliyorlar galiba, saldırırsın.
Şaka mı yapıyorsun?
Hayır.
Mağaraya girsek iyi olur.
Aa, sen mi geçirdin bana? Sanki.
Olabilir, olabilir. Hızımı alamayıp sana da sokmuş olabilirim bir tane. Bu oyun hakkında en ufak fikrim yok.
Bu ne?
Bu ne?
Gördün mü o böceği?
Benim bunun kafasına atmam yok mu? Bak bak izle. Aa, izledin mi?
Osuruk böceği.
İzledin mi?
Osuruk böceği bu. Ananı sikeyim.
Kafama sıçması yok mu? Çok büyük. Oğlum neredesin lan? Mağaraya girdin galiba.
Ha, burada Minecraft oynuyorum. O ne bana gelen örümcek?
Nerede?
Ananı sikeyim. O ne sesi lan?
Ne bileyim ya.
Aa gel gel. Ne sesiymiş biliyor musun? Gel.
Geldi.
O ne lan dayı?
Geliyor. Geliyor, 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 geliyor.
Kim geliyor lan?
Bak böceği.
Ananı sikeyim bak böceği. Gecelik bir ev yapak. Karıncalar şey yapmayınca çok tatlı. Havadaki ney baba? Bunu iptal edemiyoruz mu?
Bu ne abi?
Aa yaptım.
Aa. Şöyle bir ses çıktı lan.
Evet lan muazzam bir base değil mi? Uf. Onun s**eyim oğlum fena kapı lan. Sinek pişirmem. Bir şey öldürdüm. Çok tatlıydı ama geçmiş olsun. Düğmeye tekrar basıyorum. Lazerleri tamir ettim. Sana da gösteriyor mu bunu?
Evet.
Ne bu?
Evet.
Ne oldu şu an?
Bir şey patladı orada ama. Gidip bakalım. Ha, Uğur böceği var lan.
Dur kafasına atayım.
Sadece ölüşünü izliyorum burada.
Baba Uğur böceği bana neler yaptı lan. Ya ne baklı bir oyun ya.
Ne bug'lı bir oyun derken şaka mı yaptın yoksa her yerde böcek var diye.
Oo.
Bura ne lan? Evet. Örümcek varmış. Hiç gerek yok böyle şeylere. Evet. Bu ne lan dayı? Ha, bu ne lan? Düğme var. Evet.
Aha.
Bu ne? Aa, vuruyor. Sıç ağzına, sıç sıç sıç. Ne kodumun çocuğu seni.
Baba bu nasıl bir ortam?
O ne? O dokunmalı mıyım o? Bu neydi şimdi?
Ama help.
<laughs> Help diyor adam kafasına vuruyor.
Help Kafasına attım yemin ediyorum.
Robot bir şey anlatıyor.
Ne yapacağız? Pil mi bulacağız buraya şimdi?
Bitti oyun ama buraya kadarmış. Early access. Gerçekten tam bir 160 liralık oyun deneyimi. Güle güle ama bakayım ne bu?